Hayatın beklenmedik bir istekle bir anda nasıl değişebileceğini hiç düşündünüz mü? Hayatımın bu kadar şaşırtıcı ve acı bir yöne gideceğini asla hayal etmemiştim. Benim adım Nikos ve Atina'da yaşayan sıradan bir adamım. İşim ve kocanın rolü arasında denge kurmaya çalışıyorum. Eleni ile evlendiğimden beri hayatım tamamlanmış gibiydi. Ama bilmediğim şey, parlayan bir gülümsemenin arkasında duygusal bir fırtına olabileceğiydi. Eleni her zaman hayatımın ışığıydı. Şefkatli tavrı ve bulaşıcı kahkahası günlerimi aydınlatıyordu. Ancak rutinimiz monotonlaşmaya başladı ve işin baskısı bağlantımızı etkilemeye başladı. Bizi bir arada tutan şeyin özünü kaybettiğimi hissediyordum. Bir gece ay parlak bir şekilde parıldarken, Eleni beni donaklatan bir istekle şaşırttı. Beni aldatmak için iznimi istiyordu. O sözler zihnimde gök gürültüsü gibi yankılandı ve ilk düşündüğüm şey, bu nasıl mümkün olabilir, oldu. Acı ve karmaşa beni sarhoş etti. Aramızda ne yanlış gitti? Birbirimize verdiğimiz aşkla ne oldu? Ardından gelen günlerde olanları anlamaya çalıştım. Kendimi bir duygular fırtınasının içinde buldum. Sevme ve sevilme yeteneğimi sorguladım. Savunmasızlık sürekli bir hal aldı ve geçmişteki bir travmanın gölgesi yeniden ortaya çıkmaya başladı. Beni çıkmaz bir labirentte sıkışmış gibi hissettirdi. Eleni farklı bir yerde gibiydi. Sunamadığım bir şeyi arıyordu. Onun özgürlük arzusu beni rahatsız ediyordu. Onunla yüzleşmem gerektiğini biliyordum. Ama birlikte inşa ettiğimiz her şeyi kaybetme korkusu beni donduruyordu. Her gün şüphe göğsümü kemiriyordu. Gerçekten onun için yeterli miydim? Parmaklarımızın arasından kayıp giden aşkı yeniden kazanmak için ne yapabilirdim? Bu ikilemlerin ortasında Atina'nın eski sokakları ve zengin tarihi içsel yolculuğum için ideal bir sahne haline geldi. Hava sıcak ve güneşliydi ama kalbim donmuş gibiydi. Arkadaşlarla yapılan sohbetler, merhamet dolu bakışlar ve uykusuz geceler, hayatın gerçek öncelikleri üzerine düşünmeme neden oldu. Gerçekten önemli olan nedir? Aşk, güven ya da kim olduğunla olmanın özgürlüğü mü? Bu soruların cevaplarını bulmam gerektiğini biliyordum. Sadece kendim için değil, Eleni için de. Geçen her gün benimle Eleni arasındaki gerilim hissedilir hale geliyordu. Sakin kalmaya çalışıyordum ama onun beni aldatabileceği fikri içimi kemiriyordu. Karım olarak değerimle ilgili şüphelerim peşimi bırakmıyordu ve önceleri sağlam olan aşkımız artık bir duygusal savaş alanına dönüşmüştü. Ona hissettiklerimi nasıl ileteceğimi bilmiyordum. Her konuşma, gerçek anlamın korku ve güvensizlik katmanlarının altında gizlendiği bir kelime oyununa dönüşüyordu. Eleni ise her geçen gün daha da uzaklaşıyordu. Birlikteyken bile aramızda görünmez bir engel vardı. Saatlerce telefonda kalıyor. Gülerek mesajlar yazıyordu ki ben bunlar hakkında sormaya cesaret edemiyordum. Kıskançlık beni kemirmeye başladı ve güvensizlik spiralinde kendimi buldum. Aklım açıklamalar bulmaya çalışıyordu ama gerçek şu ki, sevdiğim kadını kaybetme korkusuyla dona kalmıştım.
Bir gece, işte özellikle zor bir günün ardından onunla konuşmam gerektiğine karar verdim. Odadaki atmosfer gergindi ve sonunda cesaretimi topladığımda sözlerim karmaşık bir şekilde döküldü. "Eleni, beni hala seviyor musun?" diye sordum, sesim titreyerek. Bana bakarak şaşırdı ve bir an için gözlerinde hüzün gölgesi gördüm. "Seni seviyorum, Nikos, ama kayboldum. Daha fazlasına ihtiyacım var. Burada bulamadığım bir şeye." O sözler beni bir bıçak gibi kesti. Bu daha fazlası ne olabilirdi? Onun istediği adam olmak için ne yapabilirdim? Böylece tüm hikayemiz gözümün önünde çöküyordu. Bilmeden sorumluluk yükünü omuzlarıma koyduğumu fark ettim. Anlamadığım şey, onun özgürlük arayışının beni sevmediği anlamına gelmediğiydi. Aksine onu tutsak hissettiren bir parçası vardı. Ardından gelen günlerde hayatımıza yeni bir figür girdi. Eleni'nin çocukluk arkadaşı Alexios. O karizmatik, eğlenceli ve onunla bir bağlantısı var gibi görünüyordu ki ben bunu anlayamıyordum. Onu iyi tanımıyordum ama onun hakkında konuşurken gülümsemesi beni huzursuz ediyordu. Onlar arasındaki her buluşmada kalbime yeni bir kıskançlık dalgası doluyordu. Kendimi bunun sadece bir yanlış anlama olduğunu ikna etmeye çalışıyordum ama gerçek şu ki Alexios'un varlığı nasıl üstesinden geleceğimi bilmediğim bir engel haline geliyordu. O gece Eleni bir kez daha Alexios'tan bahsettiği bir akşam yemeğinin ardından hayal kırıklığımı daha fazla tutamadım. "Seninle çok heyecanlı görünüyor. O zaman neden onunla buluşmuyorsun?" Sesim niyet ettiğimden daha agresif geldi. Bana yaralı bir şekilde baktı. "Nikos, düşündüğün gibi değil. O sadece bir arkadaş." Tartışma hızla tırmandı ve sadece Eleni'yi kaybetme korkusuyla değil, kendi gururumla da savaştığımı fark ettim. Öfke ve güvensizlik bir karmaşaya karışıyordu ve neyin daha fazla kaybolduğunu biliyordum. O an içimde bir şey kırıldı. Güçlü olmak istiyordum ama savunmasızlık beni kırılgan yapıyordu. Peki ya Eleni gerçekten Alexios ile daha fazlasını istiyorsa? Onun sevgisi için mi savaşmalıydım yoksa özgürlüğünü aramasına izin mi vermeliydim? Bu da onu kaybetmek anlamına gelse bile. Bu duygusal kaosun ortasında eski bir arkadaşım Andreas'ta teselli buldum. O her zaman hayatımda akıllı bir ses olmuştu. Bana her şeyi yeni bir bakış açısıyla görmeme yardımcı olan biriydi. Onu aradığımda bana sabırla dinledi ve sonra şunu söyledi. "Nikos, bazen insanların gitmesine izin vermemiz gerekiyor ki gerçekten ihtiyaç duydukları şeyi bulabilsinler. Bu, onu sevmediğin ya da onun seni sevmediği anlamına gelmez. Gerçek aşk özgürleştiricidir." Andreas'ın sözleri zihnimde yankılandı. Birini sevmenin ne anlama geldiğini düşünmeye başladım. Onu bırakabilir miydim? Bu acı çekmek anlamına gelse bile. Eleni kaybetme fikri korkutucuydu ama onu özgür bırakma fikri daha da acı verici görünüyordu. İleride bir yol bulmaya çalışırken Eleni Alexios'a daha da yakınlaştı. O, Eleni'yi hayatta hissettiriyordu ve ben, bunun tersine kendi güvensizliğimde giderek daha fazla sıkışmış hissediyordum. Onların her buluşmasında öfke umutsuzluğa dönüşüyordu. Eleni'ye duyduğum aşk, sevdiğim kadının benden uzaklaştığını görmenin acısıyla yüzleşmemi zorluyordu. Haftalar geçti ve aramızdaki gerginlik sadece arttı.
Bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyordum ama ne? Hayat bana sert dersler veriyordu ve gerçek aşmanın kazanmak ya da kaybetmekle değil, anlamak ve kabul etmekle ilgili olduğunu anlamaya başlıyordum. Yolculuk daha yeni başlıyordu ve Eleni'nin ne istediği ile benim hayatım için gerçekten ne istediğimi karşılamak için cesareti bulmam gerekiyordu. O sabah karnımda bir düğümle uyandım. Evdeki atmosfer ağırdı ve bir şeylerin olmaya hazır olduğu hissi havada asılıydı. Eleni yine Alexios'la buluşmak üzere erken çıkmıştı ve ben işime dikkat etmeye çalışırken onların birlikte olduğu fikri beni yiyip bitiriyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum ama durumun böyle devam edemeyeceğini biliyordum. Bir son vermenin zamanı geldiğine karar verdim. Artık bu belirsizlik ve güvensizlik limbosunda daha fazla yaşayamazdım. Kalbim hızlı atarak Eleni'yi aradım ve eve dönmesini söyledim. Konuşmak, her şeyi bir kez ve hep için netleştirmek istedim. Birkaç dakika içinde geldi. İyi bildiğim o gergin ifadeyle aramızdaki sessizlik doldu taştı ve sonunda şunu söyleyebildim. Alexios hakkında konuşmamız gerekiyor. Onun bakışı değişti. İçinde kaygı ve direniş karışımı bir ifade gördüm. Sanki bu konuşmanın her şeyi değiştirebileceğini biliyordu. Nikos, ona sadece bir arkadaş olduğunu söyledim, dedi ama konuşma şekli beni ikna etmedi. İçimdeki hayal kırıklığı patladı. Ama değişiyorsun Eleni. Benden uzaklaştığını hissediyorum. Aranızda ne oluyor? Kelimeler kontrolden çıkıyordu ve onu yakınlaştırmak yerine itmeye başladığımı fark ettim. Derin bir nefes aldı ve titreyen sesiyle, "Bilmiyorum, Nikos. Karmaşık hissediyorum. Alexios beni hayatta hissettiriyor ve bu ilişkide kendimi kaybettiğimi hissediyorum. Seninle ve onun arasında bir seçim yapmak değil, kim olduğumu keşfetmek meselesi." Bu benim karnıma bir yumruk gibi indi. Gerçek oradaydı, çıplak ve ham. Eleni'yi yanımda tutmakla kalmıyordum. Kendi kimlik arayışına karşı da savaşıyordum. Koruduğumu düşündüğüm aşk aslında onu boğuyordu. Bu gerçekle sarsıldım. Bunu daha önce nasıl fark etmedim? Konuşmanın bir çıkmaza girdiğini düşündüğüm anda telefonu çaldı. Alexios'tan bir mesajdı. İfadesinin değiştiğini görünce kalbim hızla çarptı. Güvensizlik ve kıskançlık yeniden beni tüketmeye başladı. Ne yazıldığını sormak için bir dürtü hissettim ama içimde bir şey beni tereddüt ettirdi. Alan vermem gerekiyordu, boğmamalıydım. Eleni'nin özgürlüğe ihtiyacı vardı. "Nikos, lütfen," dedi, sesi titrek. "Bunun yüzünden acı çekmeni istemiyorum. Gerçekten düşünmek için zamana ihtiyacım var. Senin olmadığın bir şeyi olmaya zorlandığını hissetmeni istemiyorum." Onun sözleri bir kova soğuk su gibi oldu. Korktuğum şey gerçeğe dönüşüyordu. Bir zamana vermeye hazır olup olmadığımı bilmediğim bir alana ihtiyacı vardı. Onu bırakma fikri korkutucuydu ama aynı zamanda içimde doğru şeyin bu olduğunu fısıldayan küçük bir ses vardı. Gerçek aşk bir hapis olmamalı. Eğer bu sana gerekliyse saygı göstereceğim, dedim, gerçekten olduğumdan daha güçlü görünmeye çalışarak. Ama benim de kendime zaman ayırmam gerekiyor. Aramızda olanları anlamak için. O başını salladı ve kısa bir an gözlerinde yaşlar gördüm. Hissettiğimiz acının karşılıklı bir tanınmasıydı. Bu alanı vererek bilinmeyen bir yola girdiğimizi biliyordum. Belirsizliklerle dolu. Ama aynı zamanda bir rahatlama hissi vardı.
Özgürlük terk etmek anlamına gelmiyordu. Kendimizi bulmak için bir şanstı. Günler geçtikçe Eleni'nin yokluğu hissedilir hale geldi. Evdeki sessizlik kulak tıkayıcıydı. Konuşmalarımızı, paylaştığımız anları ve yaptığımız vaatleri düşündüm. Zor bir dönemdi ama bunu kişisel bir büyüme fırsatı olarak görmeye başladım. Güvensizliklerimle yüzleşmem, kendi değerimi anlamam ve birine gerçekten ne demek olduğunu öğrenmem gerekiyordu. Bu öz farkındalık egzersizinde uzun zamandır ilişkim aracılığıyla tanımlandığımı fark ettim. Sadece Eleni'nin eşi Nikos değildim. Ben, hayalleri, korkuları ve arzuları olan bir adamdım. Bir kenara bıraktığım kendimin parçalarını yeniden keşfetmeye başladım. Sevdiğim hobileri yeniden yapmaya başladım. Arkadaşlarımla daha fazla konuştum ve gerilimi azaltmak için egzersizler yaptım. Geçen her gün acı bir derse dönüştü. Aşkın sahiplenici olmadığını, iki kişinin birlikte büyüyebileceği bir alan olduğunu öğrendim. Bazen ayrılmaları gerektiğinde ve bu ders içimde pekiştikçe umut filizlenmeye başladı. Geleceğin ne getireceğini bilmiyordum ama ne gelirse gelsin, Eleni yanımda olsun ya da olmasın, karşılamaya kararlıydım. Bu gerçek bir aşamaydı. Eleni'nin yokluğu, kendi korkularımla ve güvensizliklerimle yüzleşmeye zorladı beni. Başlangıçta acı dayanılmaz görünüyordu. Onun eşi olarak tanımlanıyordum ama şimdi kaybolmuş hissettim. Tekrar Nikos olmayı öğrenmek zorundaydım. Etiketler olmadan. Evdeki sessizlik, kendimde göz ardı ettiğim her şeyi yansıtan bir ayna haline geldi. İlk haftalar zordu. Kendimi açık denizde, belirsiz bir yolda giden bir gemi gibi hissediyordum. Ama bu karmaşa içinde savunmasızlığımı kabul etmem gerektiğini fark ettim. Arkadaşlarımla daha fazla konuşmaya başladım, destek aradım. Bir arkadaşım beni yeniden resim yapmaya teşvik etti. Sevdiğim bir şeydi ama bir kenara bırakmıştım. Kağıttaki her çizgi, ifade edemediğim duyguları ifade etmeme yardımcı oluyordu. Ne hissettiğimi serbest bırakmanın bir yolunu bulmak bir rahatlama oldu. Hatalarımla yüzleşmeyi de öğrendim. Mükemmel olmak zorunda olduğuma, aşkın hata yapmamayı gerektirdiğine inanıyordum. Ama hata yapmanın sakıncalı olmadığını kabul edince, her hatanın bir öğrenme fırsatı olduğunu fark ettim. Bu baskıyı bir kenara bıraktığımda hayatım yeniden inşa olmaya başladı. Yıllardır yapmadığım bir şey olan egzersiz yapmaya başladım. Her koşuda, her ter damlasında kendimi daha güçlü, daha kendine güvenen hissediyordum. Eleni'yi yanımda tutmanın başarı olduğunu düşündüğüm şey değişmeye başladı. Gerçek tatminin kendimi daha iyi tanımaktan, olduğum gibi kendimi sevmekten geldiğini keşfettim. Mükemmel bir hayata sahip olmakla ilgili değildi. Otantik bir şekilde yaşamakla ilgiliydi. Para ve mülk, onlara atfettiğim önemi yitirdi. Mutlu olmak istiyordum ve bu mutluluk içten geliyordu. Düşünmek, rutinimde sürekli hale geldi. Gerçekten önemli olanın ne olduğunu sorgulamaya başladım. Hayatın iniş çıkışlarla dolu olduğunu ve acı hissetmenin sorun olmadığını öğrendim. Bu acı, iyi anların kıymetini bilmemi sağladı.
İlişkilerin, Eleni ile olan ilişkim de dahil, nefes almak ve büyümek için alana ihtiyaç duyduğunu anladım. Her gün öğrendiğim dersleri uygulamaya başladım. Hissetmeme, ağlamama ve gülmeme izin verdim. Ve böylece yavaş yavaş hüzün umuda dönüştü. Kendimi önemseyen arkadaşlıklarımın bana yalnız olmadığımı göstermesi, yeni bir bakış açısıyla dünyayı daha hafif ve daha açık bir şekilde görmeye başlamamı sağladı. Eleni ile nihayet tekrar buluşmak bir olasılık haline geldiğinde bunun nasıl olacağını bilmiyordum. Ama ben hazırdım. Sadece onun ne söyleyeceğine değil, aynı zamanda kendim hakkında öğrendiğim şeylere de. Gerçek aşkın, artık bildiğim gibi, karşılıklı bir büyüme yolu olduğunu ve buna hazır olduğumu fark ettim. Eleni ile buluşma günü beklediğimden daha hızlı geldi. Hazırlanırken kalbim düzensiz atıyordu. Aynada kendime baktığımda farklı bir adam gördüm ama yine de aynıydım. Yansıma, kendini değerli kılmayı öğrenmiş bir Nikos'u gösteriyordu ama hala özlem yükünü taşıyordu. Onu görünce içimde bir duygu dalgası oluştu. Eleni oradaydı, hem çok gerçek hem de çok uzaktı. Gözleri, sevgiyle parlayan gözleri şimdi sorularla doluydu. Aramızda bitmek bilmeyen bir sessizlik vardı, sanki zaman durmuş gibiydi. Konuşmam gerektiğini biliyordum ama kelimeler benden kaçıyordu. Merhaba dedim sonunda. Kelime garip geldi. Sanki ilk kez telaffuz ediyordum. Gülümsedi ama havada hala bir hüzün vardı. Gerginliği hissedebiliyordum, kaybettiğimiz şeylerin acısını ama aynı zamanda yeniden inşa edebileceğimiz şeylerin umudunu da hissediyordum. Değiştim, diye devam ettim. Sesim titriyordu. Kendim hakkında, bizler hakkında çok şey öğrendim. Acı, gerçekten önemli olanı değerlendirmeyi öğretti. Bana baktı ve gözlerinde bir şaşkınlık ve merak karışımı gördüm. "Bu nedir Nikos?" diye sordu, neredeyse fısıldayarak. Mükemmel olmadığımı bilmek ama bunun sorun olmadığını bilmek, aşk, birlikte büyümek, birbirimizin kusurlarını kabul etmekle ilgilidir. Derin bir nefes aldım. Son birkaç ayda geliştirdiğim cesareti hissederek yeniden denemek istiyorum. Ne olduğumuzu değil, ne olabileceğimizi olmak için. İçten içe garanti olmadığını biliyordum. Gelecek hala belirsizdi. Ama Eleni'ye bakarken artık korkmadığımı fark ettim. Gerçekten önemli olan, yeniden sevmeye hazır olmamdı. Bu benim kalbimi riske atmamı gerektirse bile. O an, gerçek aşkın acıdan değil, zorluklarla birlikte yüzleşme cesaretinden ibaret olduğunu anladım. Eleni ile konuşurken, aramızdaki boşluğu doldurmaya başlayan bir huzur hissi vardı. Uzun bir yol kat etmiştim. Her anın kıymetini bilerek ve zorluklarla yüzleşerek. Hayatın dersleri kolay olmadı ama beni daha güçlü ve gerçekten önemli olanı daha çok bilen biri haline getirdi. Ona bakınca aşkın bir süreç olduğunu, bir varış noktası olmadığını fark ettim. O an Aniden arkamda bir ses duydum. Tanımadığım bir adam ilginç bir gülümsemeyle yaklaştı. "Eleni, sen misin?" dedi. Onu beklemediğim bir şefkatle selamladı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Yeniden buluşmamızın özenle inşa edilen imajı çöküşe başladı. O anda geçmişin düşündüğümden daha karmaşık olabileceğini fark ettim. Aşkın değişken olabileceği ve acıdan sonra bile hayatın beklenmedik şekillerde bizi şaşırtabileceği hatırlatıldı. Şimdi seni kendi yeniden başlama deneyimlerin üzerinde düşünmeye davet ediyorum. Aşk ve hayatın zorluklarıyla nasıl başa çıkıyorsun? Hikayelerini yorumlarda paylaş ve destekleyici ve öğrenici bir topluluk oluşturmama yardım et. Ve daha fazla kalbe dokunan hikaye için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Her etkileşim, bu gibi ilham verici içerikleri daha fazla getirmek için bir adımdır. Hareket etme zamanı şimdi.